Cümleten selamünaleyküm kıymetli dostlar. Ee, bugün Oerad dipol antenle, yani e, açık antenle, üç yüz megahertz antenlerle daha önce etüt yapıp açtırdığımız bir noktada e, bir kapalı bir mezarımızı daha bulduk. Bu odanın çekimini yapacağız. Sizler de canlı canlı görün, izleyin. Ayarlar konusunda e, fikir sahibi, bilgi sahibi olun. Şöyle açtırdığımız yerleri de giderken gösterebilirsin. E, soluma gelebilirsin. Uygulama olarak benim diğer antenin bilgisayarını aldım. Ee, şu şekilde zaten daha önce geçtim, ben anomaliyi aldım. Yine de tekrar başlatayım. Böyle yürümeye başladık. Ekran gözüküyor mu bilmiyorum ama videoda.
Net gözüküyor.
Tamam. Şu şekilde girişi yaptı şu anda cihaz. Sinyal eğrisinden de gayet net bir şekilde belli. Burada da bitirdi dostlar. Yani şu şekilde çok net bir e, zemin altı kaya mezar odası. Anomalimiz bu şekilde. Gayet net bir anomali. Herkese saygılar, selamlar dostlar. Şöyle açtırdığımız yerleri de gösterebilirsin. Buraya bir, bir hafta kadar önce etüde geldik. İki tane yer noktaladık. Bu şekilde noktaladığımız yerler. Telefonu istersen alabilirim şöyle. Şu şekilde noktaladığımız yerler gayet kaliteli. Ee, merdivenli yapılar. Şöyle göstereyim. Merdivenli mezar odaları. Şöyle cihazımız. Şu mezarımızın sunak bölümü. Bununki kare oyma. Şöyle merdivenli bir yapısı var. Girişi buradan. Odada bunun kapak önden değil yandan giriyor odaya. Yani şu sağ bölümden giriyor. Tekrardan herkese saygılar, selamlar dostlar. Allah'a emanet olun.